Sevgili hocalara geldik öğrencileri, merhabalar. beşinci, altıncı ve yedinci sınıf ortaokul öğrencilerimiz için ders çalışma programı nasıl hazırlanırına dair bir, e, bir sunum hazırladık Burçin Hocam'la birlikte. Ama burada sekizinci sınıf yani TEOG'a girecek öğrencilerimiz de bu programdan yararlanabilirler. Şimdi burada beşinci, altıncı ve yedinci sınıf öğrencilerimiz yazılılara hazırlanıyorlar. Ortaokulda belli hazırlıklar yapmaları gerekiyorlar. Bu hani bu sorumluluğun altındaki öğrencilerimiz nasıl bir program izlemelidirler?
Hı hı.
Burada biraz gün gün yapmaya çalıştık biz işte pazartesi, salı, çarşamba, yani haftanın günlerini ne yaptık? Teker teker yazdık. Sizler burada yine söylüyoruz, yine söyleyeceğiz. Kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda kendinize uygun programlar hazırlayacaksınız. Biz burada genel bir şablon hazırlıyoruz. Siz ne yapacaksınız? Kendi özelliklerinizden yola çıkarak bu şablondan yola çıkıp kendi programınızı oluşturacaksınız.
Evet.
Evet Burçin Hocam.
Aslında şimdi ara grupların özellikle dikkat etmesi gereken nokta nedir? Ders çalışma programınızı tamamen okuldaki ders programınıza göre ayarlamalısınız arkadaşlar. Çünkü siz özellikle yazılılara vurgu yaparak ders çalışacaksınız ya. Şimdi bu ne demek? Bu öğrencimizin pazartesi günü okulda Türkçe ve işte yabancı dil dersi olsun.
Hmm.
Öğrencimiz eve gelsin. Önce o günkü ne işledilerse konuları bir güzel tekrar etsin.
Bunun altını çiziyorum şimdi ben.
Evet.
Ne yapacakmış o zaman beşinci, altıncı, yedinci sınıf öğrencilerimiz? Günlük tekrar yapacaklar.
Kesinlikle.
Çizelim.
Hemen arkasından tabii ki bir mola vermeleri önemli.
Hemen buraya tik koyduk.
Bir on on beş dakikalık bir mola.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlarımız test mi çözmek istedi? Şimdi Türkçe ile yabancı dili tekrar ettik ya. Üstüne bir de mesela kırk dakika kırk dakika olacak şeklinde iki kırk dakikadan testlerini çözebilirler.
Hı.
Ya da ödevleri varsa yine ödevlerini de yapabilirler bu süre içinde.
Yani burada test de çözülebilir.
Evet, ödev de yapılabilir.
Artı ödev de olabilir.
Hı hı.
Tamam. Bunu da not aldık.
Sonra tabii ki bir diğer önemli şey salı günkü derslere ve konulara hazırlık yapmamız önemli. Neden önemli? Şimdi pazartesi Türkçe ile yabancı dil vardı. Salı günü de okulda matematikle işte sosyal var diyelim.
Hı.
Biz öğretmenimiz ne anlatacaksa bir akşam önceden evde o konulara da bakmamız lazım ki bu bize çok büyük yarar sağlayacak. Nasıl yarar sağlayacak? Ertesi gün okulda öğretmenimiz derste anlatırken biz o konuyla ilgili bir şeyler biliyor olacağız.
Hı.
Ve hani dinleme açısından, motivasyon açısından da bu önemli bir şey olacak. Tabii ki ara gruplarımız daha şimdiden neye alışıyorlar? Biz bunu sekizinci sınıflara ve on ikinci sınıflara çok söylüyoruz ama bir türlü oturtamıyoruz ve zaman da bir şekilde aslında geç olmuş oluyor. Ama beş, altı ve yediler mutlaka her gün kitap okuyorsunuz, en az otuz dakika lütfen.
Evet. Bunun yanına kalp koyuyoruz.
Çok önemli.
Kalbim çok güzel oldu.
<laughs> Şimdi hani kitap okumayı da sevmiyorlar ama ben inanıyorum ki bu programdan sonra sevecekler.
Evet. Bir de salı gününe örnek verelim hocam.
Evet, salı günü yine günün konularını tekrar ediyoruz. Salı günü de işte fenle inkılap tarihi var okulda. Sonra günlük konuları tekrar ettik. Arkasından yine test ya da ödevlerimizi kırkar dakika yaptık o derslerle ilgili.
Ve sonra ne yaptık? Gene çarşamba gününün konularına hazırlık.
Hazırlık.
Ve tabii ki de kitap okuma.
Tabii kitap okumayı unutmuyoruz.
Aynen öyle.
Tamam.
Şimdi aslında diğer günlerde diğer dersler şeklinde devam ediyor.
Benzer şeyler. Evet.
Ee, sonuna gelecek.
Bu çarşamba, e, perşembe, burada hani dikkatlice sizler bakabilirsiniz.
Aynen öyle. Arkadaşlarımız görüyordur.
Biz ama burada ne yapıyoruz? Hemen cumartesi pazarla ilgili e, bilgi vereceğiz.
Evet.
Ne yapacağız burada? Haftalık tekrar var aslında. Haftalık tekrarı yaptıktan sonra öğrencilerimiz oyuna gidebilirler, tiyatroya gidebilirler, işte sinema, televizyon gibi şeylere, aktivitelere yer verebilirler.
Hı hı. Aslında onlar için çok önemli bunlar da.
Evet.
Şimdi tabii ki programla ilgili bilinmesi gereken önemli noktalar neler arkadaşlar?
Bir de
Bir, mesela e, programı yapacağım diye, ona illaki uyacağım diye uykusuz kalma ve çalışma sürelerinizi tamamlamak şartıyla şu olacak: uykusuz kalmıyorsunuz ve istediğiniz saatlerde dersinize çalışabiliyorsunuz.
hmm.
Tabii ki hani okulun başlama ve bitiş saatine göre de bunun ayarlanması gerekiyor. Mesela izlemek istedikleri bir dizi var televizyonda diyelim. O diziyi seyredebilirler ama o zaman programı neye göre ayarlayacaklar?
Hı.
Diziden sonraya ya da diziden önceye. Ödevlerini, testlerini bitirmiş olacaklar. Tabii ki ders çalışma süresi dikkat dağılıyor çünkü kırk ve kırk beş dakikadan sonra kırk kırk beş dakika arası çalışıyorsunuz. kırk beş dakikanın üstüne geçmiyorsunuz. kırk beş dakika doldu. Devam etmek istiyorsanız mutlaka ara vererek devam ediyorsunuz.
Şurada.
Bu da hemen on on beş dakika aramızı veriyoruz. Yani neyi aksatırsanız aksatın, zaten söyledik anlatırken, kitap okuma saatinizi kesinlikle aksatmıyorsunuz. Hani bunun üstünde özellikle yeniden durmak istiyoruz. Neden? Çünkü şimdi gerçekten arkadaşlar bu kitap okuma olayını oturtabilirseniz sekizinci sınıfta ya da işte liseye geçtiğinizde on ikinci sınıfta Türkçe, dil anlatım, edebiyat konularını çok rahat halledeceksiniz. Paragraf sorularını işte sözcükte, cümlede anlamı çok rahat çözeceksiniz. Kitap okuma bu noktada çok çok önemli.
Evet.
Gene söylüyoruz, evet. Ha zaten söyledik, konulara hazırlık sürecinde ödevler yapılabilir.
Ödevler. Evet, ödevlerin altını çizelim. Bu da önemli bir madde.
Hı hı. Ve tabii ki çalışma süreleri eğer ki az geliyorsa kalan zamanlarınızda iyi olmadığınız, eksiğiniz olduğu derslerle vaktinizi geçirin. İşte dedik ya, programa göre o gün iki ders gördünüz. O iki dersi bitirdiğiniz evde tekrarını yaptınız. Hala çalışmak istiyorsunuz. İşte matematikte nedir? Kümeler konusunda sıkıntım var, açığım var, eksiğim var, anlayamadım. O zaman oturup kümelere çalışabilirsiniz.
Tamam.
Son olarak ne? Hafta sonları eksiklerimizi tamamlayacağımız ve test çözebileceğimiz rahat günler. Bunu yaparken bunun yanında sosyal aktivitelerimizi de kaçırmıyoruz.